Yani insan gittiği yeri e, önce seçecek. Değil mi hocam? Burada, burada ben kimliği çizdirir miyim, çizdirmez miyim?
Seçmezsen koruyamazsın.
Yani daha doğrusu değil.
Ama sadece kendiniz için değil, kimle gidiyorsanız.
Tabii.
Önce çocukları düşünmek lazım. Gittiğimiz yerde çocukların boyası çizilir mi?
Çizilir mi? Evet.
Çocukların boyası çizilir mi? Bunu düşünmek lazım. Çünkü biz hadi Bismillahirrahmanirrahim, estağfurullah deyip kenara çekildik. E on yedi yaşında çocuk nereye kenara, ne anlayacak bunun ne olduğunu? Üstelik de senin himayende şeytan ona mikrop bulaştıracak ihtimal. Onun için gittiğimiz yeri kendimiz ve çocuklarımız için aile içi mahremiyetimizi koruyup koruyamayacağımız penceresinden didik didik edeceğiz, inceleyeceğiz. Buna örnek zikredeyim. Mesela filan tatil beldesi Ağustos ayında gittiğinde insanlar neredeyse üstlerinde on santim bez olmadan dolaşıyorlar oralara.
Evet.
Hemen kardeşlerimiz diyecekler ki hiç mi Allah-u Teala'nın o güzel güneşinde, kumlarında bize bir hak yok? Ya bütün dünyada bu yoğun işte yedinci sekizinci ay çok yoğun tatil oluyor. Dünyanın nerede bir ipi sapı kopmuş biri varsa alıyor bavulunu, geliyor orada kumlarda seriliyor. O on gün sonra gidersin, on gün önce git. Yani fiyatları da ucuz oluyor o zaman. Ama teşhir daha az olduğu için, daha az gözün kirleneceği için otel bile sana ucuz fiyat veriyor o zaman. Yani seçilebilir. İki, e, tatil mesela dinlenme illa kumlu sahilde mi olacak? Ormanda da oluyor. Git ormanlık bir yerde güzel dinlen. Hatta mesela devre mülk diye bir e, sistem var. Gidin bir köyü dört ortak alın. Dörde bölün, dört mevsim nöbetleşe kullanacak herkes deyin. Yani çok imkanı olmayanlar.
Doğru.
Alternatif üretilebilir. Böyle bir derdimiz olup olmadığına bakacağız biz.
Evet.
Nasıl ekonomik olarak insanlar işte dövizi filan yerde bir milim daha ucuza bulmak için en büyük ekonomist gibi hesaplar yapıyoruz. Niye? İşte dövizi şu kadar ucuz alacaksın. yüz tanesinde şu kadar yapıyor diyorsun. O sen ekonomi fakültesi bitirmedin. Nereden anlıyorsun? Mesela ilahiyat okumuşsun. Ne anlıyorsun bundan demiyorsun.
Ne anlıyorsun?
Hepimiz uzmanız o konuda. E, para var işin ucunda. Dinim paramdan değerliyse bu hesabı yaparım ben. Özellikle de ben kardeşlerimin şuna dikkat etmelerini rica ediyorum. Yani on yedi on sekiz yaşında ergen bir kızımız veya oğlumuz, biz gittik tatile, hemen oradan dinini bıraktı geldi. Böyle zayıf bir ihtimal bu. Ama otuz yaşında kimliğini gösterecek bir mikrop orada kapmış olabilir. Binlerce gençle oturup kalkıyorum hocam.
Özellikle işte bu kızcağızın durumu çok kötü, başını açmak istiyor filan diye getirilen hanım kızlarım oluyor. Onlarla özel görüşüyorum. Bazen saatlerce oturup mütalaa ettiğimiz oluyor. O başka şey arıyor, annesi başka şey arıyor, ben başka bir yer. İlk benim derdim bu mikrobu nereden kaptı onu merak ediyorum.
Nereden kaptı? Evet.
Dolaylı sorularla işte sen ne zaman düşünmeye başladın? Daha dün böyle bir hanım kız getirdiler. E, ne zaman düşünmeye başladın filan diyorum. Ben ona tatlı bir amca, dede rolünde olunca da konuşuyor genelde e, hanım kız. Umumiyetle hocam düğünlerde kızlarımız mikrop kapıyor. Çok tecrübe ettim bunu.
Oradaki tabii
Mesela çıplak ve bana bir hanım kızımız dedi ki, siz bana böyle soruyorsunuz ama dedi, ben filanca isim verdi.
ak, ak, akranlarından etkileniyor değil mi hocam?
Hocanın kızını filan akrabamızın düğününde gördüm dedi. Salona gelince dedi, orada hanımlar arasında dedi, çok güzel başını açtı dedi, çok güzel dedi kuaför. Oradan örnek aldım dedi. Çıkarken de kapattı başını dedi. Biz filan hoca efendiyle düğüne geliyor kızı zannediyoruz. İçeride bir kızın, kim bilir kaç tane kızın vücuduna mikrop girmesine neden olmuş.
Evet.
Ben bunu yıllardır böyle tespit ettim. Düğünleri kara listeye aldım bu sefer. Tabii ki akraban oluyor vesaire, düğüne muhakkak ilgi göstermen gerekiyor. Anlatamıyorsun bu derdini.
Evet.
Yani ben ailece bu düğüne gelirsem sorun olur diyemiyorsun. E, sosyal bir faaliyet bu. Senin de çocuklarının düğünleri olacak. Ne yapıyorum? Düğünden bir gün önce hediyemi götürüyorum, dualarımı yapıyorum filan. Biraz da memnun da oluyorlar. Bu gelse düğünde yani biraz böyle rahatsız.
Rahatsız olacak belki.
Yok, onlar da aslında çok hoş olmuyor. Bir gün öncesinden gidiyorum, tebriğimi yapıyorum, hediyemi veriyorum. Kimse düğüne gelmedi de olmuyor. Vazifemi de yapıyorum. Sosyal vazife, akrabalığımı da, hocaysam hocalığımı da yapmış oluyorum. Bir çözüm ürettim yani.
Evet.
Bu çözüm belki lokal çözüm, yani benim özel çözümüm. Ama herkes bir çözüm üretebilir. Eğer ateş beni yakar diye yüzde yüz inanıyorsam yanmamak için çare üretirim ben.
Evet.
Yakar mı yakmaz mı bir bakalım diyorsan o zaman işte çare üretemezsin. Yani Allah'ın azabı bana gelmesin, uğurda ne yalnız da kalmaya razı olacağım ben.
Evet.
Garipliğime razı olacağım. Yani hem yüzde yüz hiçbir arızam olmadan mutlu bir hayat yaşayacağım, keyifli yaşayacağım. Hem de yüzde yüz cennet olacak. Ya bunu Allah-u Teala kime, kim kime verir de Allah versin. Yani insan insana böyle bir ikramda bulunur mu? Hiç bedel ödemiyorsun, sıkıntı yok. Ama her görüldüğünde elini öpülüyor, saygı öyle değil. Bir bedel var. Dünyada da var, ahirette de var.